Ve sevgili Akrep Burcu, yükselen Akrep ve Ay Burcu Akrep olanlar, bakalım Ağustos ayı akrepler için neler söyleyecek tüm güzel enerjimle. Şöyle bir açıyorum, siz de odaklanın. Hadi bakalım, kılıç ası ve kılıç ikilisi. Şimdi akrepler, bir konuşmayı yapıp yapmamak konusunda çok kararsızsınız. Yani bir şey söyleyeyim mi, söylemeyeyim mi? Adım atsam mı, atmasam mı? Bu ikisi arasında çok fazla gitgeller yaşıyorsunuz görünüyor. Ee, sanki bir şeyler çok üstünüze gelmiş. Ee, bu karar baskısı e, birazcık hani böyle e, içinizi biraz sıkmış gibi görünüyor sevgili akrepler. Yani bir şeyin bir an önce karara bağlanması gerekiyor diyor kartlar. Mahkeme kartı ve güneş kartı. E, çünkü bu karar verildikten sonra, o ikilem temizlendikten sonra hayatınızda bir süreç başlayacak. Ve bu süreç de tam bir kararı bekliyor. Ee, belki bir dava kararı olabilir, dava sonucu olabilir, böyle bir şey. Ee, ve o süreç başladığında sanki diyorsunuz ki kendimi yeniden doğmuş gibi hissedeceğim, çok rahatlayacağım. Resmi bir süreç olabilir, evrak işleri, resmi işler. Hani şu iş bir tamamlansın, ben kendimi rahatlamış hissedeceğim diyorsun sevgili Akrep Burcu. Peki devam edelim. Asılan adam ve değnek ikilisi. Ee, burada yaklaşık iki, iki buçuk aydır bekleyen bir iş var Akrep Burcu. Ee, burada bir geç kalınmışlık hali var. Ee, çünkü beklemekten geç kalınıyor bazı şeyler. Ama şöyle, burada sadece senin yapabileceğin bir şey yok. Aileyi ilgilendiriyor ya da başka insanları da ilgilendiriyor. Sanki herkesin bir onay vermesi gerekiyor. Herkesin e, işin bir ucundan tutması gerekiyor ki burada bir çözüm e, gelsin diye. Bu başkaları beklendiği için geç kalınan bir süreç diyor sevgili akrepler. Ee, Ağustos ayında da sanki bu süreç yine gündemde olabilir. Kupa beşlisi, kupa yedilisi. Şimdi e, burada duygusal olduğunuz bir konu var. E, kalbinizde saklıyorsunuz bazı şeyleri. Yaşanmışlıkları pek anlatmıyorsunuz etrafınızdaki insanlara. E, hani diyorsun ki tamam anlatmıyorum, bu benim kalbimde, bu benim içimde. Ben şu anda güzel olan şeyleri paylaşıyorum. E, hani üzüntülerimi, sıkıntılarımı kendime saklıyorum diyorsun sevgili Akrep Burcu. Kılıç Prensi ve Denge Kartı. Ee, burada da hani dedim ya bir e, kararla başlıyor. E, bu kararın verildikten sonra ya da O sonuç çıktıktan sonra hayatında ne kadar bazı şeylerin e, dengeye geleceği, ne kadar taşların yerine oturacağı ya da şu anda aklında soru işareti olan, şu anda çözümünü bulamadığın şeylerin cevaplarını bulmaya başlayacağın bir süreç olacak. Sanki hani böyle bir sis bulutu içindesin de o sisler dağıldıkça ne nerede, ne oluyor görmeye çalıştığın şeyleri göreceksin. Ya da ım, hani gideyim mi gitmeyeyim mi, yapayım mı yapmayayım mı konusu artık senin için bir gizem olmaktan çıkacak. Çünkü orada önünde neyin olduğunu, yolun ucunda, tünelin ucunda nasıl bir ışık olduğunu görüyor olacaksın sevgili Akrep Burcu. Ve burada e, seni özlemiş olan birisi var. Çok özlemiş, çok uzun zamandır hatta kalbinde, ruhunda seni taşıyor. Böyle birisi seni düşünüyor, konuşma isteği var. Ee, özlem var, çok fazla özlem var Akrep Burcu. Ee, bu uzun süredir görüşmediğim birisi olabilir, küstüğüm birisi olabilir. Ama e, küssen de kalpleriniz bir bu kişiyle. Konuşmuyor olsanız dahi e, birbirinizi hissediyorsunuz ve şu anda da o da sen de birbirinizi hissettiğiniz için Ağustos ayında enerjiler çok kuvvetli. Bir çekim var aranızda, sanki bir konuşma gerçekleşecek gibi e, görünüyor. Peki devam edelim. Bir mücadele var, çok hızlı beklenmedik bir şekilde bir rekabetin içinde bulabilirsin kendini Ağustos ayında. E, bu bir iş yeriyle ilgili olabilir. İş yerinde belki insanlar birbiriyle çok rekabet ediyorlar. Herkes bir hedef peşinde, herkes bir şey gerçekleştirmeye çalışıyor. Ee, ama burada aslında sen de bu rekabetin bir parçasısın. Fakat senin yerin çok net. Yani bunlar kadar hani böyle ortada değilsin diyebilirim. Senin e, koltuğun daha sağlamda bu birbirini yiyenlere e, karşı baktığımda. Azize kartı ve ölüm kartı e, burada bir bir şeyin hayatına artık yansıyacağını söylüyor. E, etki, etkilerini görmeye başlayacağım. Bir şeyin hayatındaki etkilerini artık görmeye başlayacaksın diyor. E, seçim yapman gerekiyor Akrep Burcu. Çok baskın bir şekilde e, söylüyor. Fakat çok büyük de bir mucize var hayatında. Yani şu anda belki çok umutsuz olduğun veya çok olumsuz baktığın bir konuda ben burada bir mucize görüyorum. Ya da aslında bu mucize değil ama senin bakış açın biraz olumsuz olduğu için Ee, bu olay sana böyle bir aa nasıl oldu da oldu gibi şaşırtacak yani seni ama e, burada kadersel ağlar örülürken e, zaten senin olarak örülmüş. Ya o kişi ile aranda bir şeyler zaten olacak ya o hak ettiğin bir şey zaten senin olacak. Yani zaten senin. Şu anda belki de sen farkında değilsin onun senin olduğunu. Bu bir mucize gibi gelebilir ama mucize değil diyor. Bir yıkılan kule ve kupa kraliçesi e, kartlarımız var. Duygusal anlamda e, belki de duygularını birisine açıyorsun sevgili Akrep Burcu ama e, konuştukça sanki böyle kendinden çok fazla şey veriyormuşsun gibi hissediyorsun. Çünkü e, sen kendini açıyorsun, karşı taraf açmıyor. Sen samimi, dürüst, şeffaf olmaya çalışıyorsun ama karşı taraf bu kadar değil. Burada bir kırılma anı yaşanabilir Ağustos ayında eğer böyle bir ilişki yaşıyorsan yorumlara yazabilirsin. Sanki ben duygularımı açıyorum ama karşı taraf kapalı. Ee, orada da artık hani belki de duygusu yok. Hani bununla bir yüzleşme e, yaşanabilir sevgili Akrep Burcu. Kılıç Şövalyesi, Kılıç Beşlisi. E, burada konuşmak için sıra bekleyen birisi var. Bir hesaplaşma var Akrep Burcu. Ağustos ayında e, bir karar var, bir hesaplaşma var, bir de bir mucize var hayatında. Bir şey beklediğinden daha iyi gelişecek. Hatta yok saydığın, olmaz dediğin bir şey olacak sevgili Akrep. Böyle bir enerji verdi kimlerle enerjim tuttuysa. Şimdi en çok merak ettiğin, cevap almak istediğin o soruyu kalbinden geçir bakalım. Para dokuzlusu, Kılıç Kralı ve Değnek Kraliçesi. Sen aradığını bulmuşsun Akrep Burcu. Sadece biraz sisler dağılacak. Ee, önünü daha net göreceksin. Karar verilecek. Ondan sonra aradığını bulduğunu gerçekten anlayacaksın. Zaten hani ne zaman olur mu? Zaten olmuş. Bir şey zaten olmuş senin. Ee, biraz bir sisler dağılsın, onun zaten senin olduğunu göreceksin diyor kartın mesajı. Ben de böyle gördüm. İnşallah güzel olan şeyler çıksın diyorum. Şimdi bireysel sorular sormak isterseniz aşağıya göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.